Değerli dostlarım merhabalar. Eyüp Hoca ben. Kısa kısa edebiyat serisine devam ediyoruz. Bu dersimizde manzum hikaye ya da diğer bir adıyla manzume konusunu ele alacağız. Biliyorum mensur şiirle karıştırıyorsunuz. Mensur şiirle ilgili güzel bir video yükledim. Burada da manzumeyi değerlendireceğiz. Manzum hikaye ya da manzum öykü olarak bilinir. Eğer dilerseniz ve hazırsanız konu anlatımıma başlıyorum dostlar. Manzum hikaye ya da manzume, nazım şeklinde yani şiir biçiminde yazılmış hikayelerdir dostlar. Yani görüntü olarak baktığınızda sadece ve sadece şiir görüyorsunuz. Ancak içeriye girdiğinizde, içeriye baktığınızda karşınızda bir hikaye var. İşte bunlara manzum hikaye diyoruz. Manzum hikayelerin öykülerden tek farkı şiir biçiminde yazılmış olmalarıdır. Yani görüntü sadece şiir ama içerik tamamen hikaye. Bu tür hikayeler didaktik şiir özelliği gösterir, unutmuyoruz. Normal hikayelerde bulunan, hani şu anlatmaya bağlı metinler grubunda ele aldığımız roman hikaye gibi türlerde bulunan olay, mekan, zaman, şahıs kadrosu gibi unsurlar manzumeler içinde, manzum öyküler içinde geçerlidir dostlar. Divan edebiyatında uzun hikayeler mesnevi nazım biçimiyle yazılıyordu. İşte mesneviler birer manzum öyküdür dostlar. Baktığınız zaman beyitler halinde yazılıyor ama şair orada bize bir hikaye anlatıyor, öyle değil mi? Harname'ye baktığımızda durum öyledir. Leyla ile Mecnun'a baktığımızda durum öyledir. Bize hikaye anlatır ama şiir şeklinde yapar bu işi. Tanzimat'tan sonra ortaya çıkan manzume türü kafiyeli ve redifli şiir biçiminde hikaye yazmak amacını güder. Bu tür için ilk adımları dostlar unutmuyoruz, Recaizade Mahmut Ekrem atmıştır. Baba, Hasta gibi eserleri var. Bu tür Servet-i Fünun döneminde ise yaygınlaşmaya başlamış ve iki büyük usta yetiştirmiştir. Biri Mehmet Akif Ersoy, diğeri Tevfik Fikret. Hani piyasa kitaplarında şöyle bir yanlış bir bilgi var ya, aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulayan isimler Mehmet Akif, Tevfik Fikret. Bakın bu son derece yanlış bir bilgidir. Aruzu Türkçe'ye uygulamak bir başarıysa eğer, bunu Fuzuli de yapmıştır, Nabi de yapmıştır, Nedim de yapmıştır. Burada amaç aslında şunu söylemeye çalışıyorlar. Aruzu konuşma Türkçesine en iyi uygulayan. Evet, konuşma Türkçesine en iyi uygulayan Mehmet Akif Ersoy ve Tevfik Fikret'tir. Çünkü bu adamlar manzume yazmıştır. Manzume yazabilmek içinse konuşma diline hakim olmak, aruzu konuşma diline uygulayabilmek lazım. Evet, bu isimlerin yanı sıra Beş hececiler de bu türe önemli katkılarda bulunmuş. Düşündürücü ve eğitici manzum hikayelere örnek olarak Yahya Kemal Beyatlı'nın Nazar isimli manzumesini, manzum öyküsünü verebiliriz. Peki Yahya Kemal başarılı mıdır manzumelerinde? Yani bir Mehmet Akif ya da Tevfik Fikret kadar değil elbette. O daha ziyade şiirlerinde başarılıdır. Ama didaktik olarak Nazar isimli manzum öyküyü örnek gösterebiliriz. Evet, Son olarak bir de özelliklerini şöyle bir toparlayalım. Manzum hikayeler elbette edebi değer taşıyan edebi metinlerdir. Konu ve özellik bakımından hikaye ile, normal hikaye ile bu Ömer Seyfettin'in falan yazdığı var ya, onunla aynı özellikleri gösterir. Manzum hikayelerde şair ya bir olayı anlatır ya da bir öğüt verme çabası güder. Manzum hikayeler genellikle bir çevre tasviriyle başlar. Biz buraya giriş bölümü diyeceğiz. Ardından o çevrede bulunan kişiler anlatılır, gelişme bölümü. Daha sonra olay anlatılır ve bir sonuca bağlanıp ders ve öğüt verme amacı güdülür. İşte bunlar da sonuç bölümünde karşımıza çıkıyor dostlar. Yani manzum öyküler, Maupassant tarzı olay hikayeleri gibi giriş, gelişme, sonuç yani serim, düğüm, çözüm bölümlerinden oluşur. Manzum hikayelerde her olay işlenir. Sıradan olaylar, sosyal olaylar ama daha ziyade manzum öykülerde dostlar eğitici, öğretici konular ele alınmıştır diyeceğiz. Manzum hikayeler baktığımızda dörtlük biçiminde yazılabilir. Beyit biçiminde yazılabilir ki mesneviler bu gruba girer. Bent şeklinde yazılabilir. Mensur hikayeden yani normal hikaye, işte dedim ya Ömer Seyfettin'in yazdığı, diğer yazarların yazdığı normal hikayeden hiçbir farkı yoktur. Kişi, zaman, mekan, olay örgüsü manzum öykülerde de vardır. Altını çize çize tekrar tekrar söylüyorum. Normal hikayeden farkı şiirsel oluşu, dizelerinin oluşu, kafiye ve redif barındırmasıdır. Yani görüntü olarak şiir, içerik olarak hikaye değerli dostlarım. Anlam alttaki dizelerde devam eder. Özellikle divan edebiyatı için bu ayrımı yapmamız lazım. Çünkü divan edebiyatında beyitler arasında anlam kopukluğu vardır. Her beyitte farklı bir konu ele alınır. Oysa mesnevilere baktığımızda bir konu bütünlüğü görüyoruz. Dolayısıyla birinci beyitte anlatılan konu ikinci beyitte elbette devam edecektir. Karşılıklı konuşmalara vesaire yer verilir dostlar. Şimdi daha önce size mensur şiiri anlatmıştım. Mensur şiir ve manzum hikayenin farkı da ortaya çıkmış oldu. Mensur şiir görüntü itibariyle hikaye, içerik olarak şiirdi. Manzum hikaye ise görüntü olarak şiir ancak içerik olarak hikayedir. Yani birbirinin tam tersidir dostlar. Evet, konu anlatımım burada bitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz değerli dostlarım beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın dostlar.